Anayasada bir kimse en fazla iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapabilir yazmasının sebebi devletin organlarının, yürütmeye dair organların, yasamaya dair organların, yargıya dair organların bir paralel yapılanmaya veya bir başka güçlerin eline geçmesin, hükümet eline geçmesin. Yani bunlar ayrı erkler, ayrı güçler olduğu için bu hürriyetleri, bu bağımsızlıkları muhafaza edilebilsin. Çünkü iki dönemden fazla birisi kalırsa bunlara sızabilir, bunları ele geçirebilir, bunlara bürokratlarını yerleştirebilir, bunlara hükmedebilir. Çünkü atamasını o yapacak, maaşını o belirleyecek, cezasını o verecek falan filan bir sürü hikayesi var. Dolayısıyla devlet bu konuda şahsileşmiş olacak. Yani birinin devletine dönüşmüş olacak. Bu devletin şahsileşmesinin önüne geçmek adına bütün dünya düşünmüş ve böyle bir kural bulmuş. Demiş ki iki dönemden fazla birisi Cumhurbaşkanlığı ya da devlet başkanlığı yapmasın demişler. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da yani nasıl itiraz edelim? İtiraz etsek Y S K'ya gidecek. Y S K'da bunu zaten kabul edecek. Niye itiraz edeyim ki? Cümlesi aslında devletin şahsileştiğinin, yani senin devletin bir kurumuna bir itirazda bulunduğunda bu itirazın kabul edilmeyeceği, çünkü o itirazı inceleyecek makamın o itiraz konusu kişiyle aynı kişi olduğunun ispatı olmuş oluyor. Yani iki dönem kuralının şu anda uygulanması gerektiğinin anayasa ruhu olarak da gerekli olduğunun ispatı olan bir dönemden, süreçten geçiyoruz. Çünkü bu devlet şahsileşmiş. Çünkü bu devlette kararları veren bir merci var. Kanunları koyan bir merci var. Hukuku belirleyen bir merci var. Her şey bir mercinin elinde. O zaman artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti şahsileşmiş bir devlet olmuş oluyor. Ve derhal gereken yapılmalı, yeni bir şahıs devleti kurumsallaştırmalı. Sen de delikanlıyım diye geziyorsun. Şu ahlaki bir duruş değil, kusura bakmayın. Toplumda bunu kabullenen de kusura bakmasın. Yani bu insanlar tamam bir şeyleri yandaşlarına dağıtıyorlar, bir şeylerini cebe indiriyorlar ama çalışıyorlar. Yani kısaca hani o sloganik cümleyi söyleyelim. Çalıyor ama çalışıyor. Bunu hükümet de biliyor ve bundan çok memnun. Ben çalışıyorum bak diyor, gerisini sorgulama. Çünkü sorgulanması için ne lazım? Sayıştay raporlarının dikkate alınması lazım. Türkiye'de Sayıştay raporu diye nereden baksan on senedir hiçbir şey ortada yok yani. Kimsenin umrunda bile değil. Danıştay artık Ankara'da büyük bir bina üzerinde Danıştay yazıyor. Bu kadar yani. Bir anlam ifade etmiyor artık. İşte şu kadar yol yaptık, bu kadar köprü yaptık, şunu getirdik, bunu götürdük. Getirdin götürdün de senin ihalede yaptığın usulsüzlükle, yapılan yolsuzlukla o kadar şeyimiz elimizden alındı ki. Yol gidiyorsun ya, diyorsun ya şu yola gittim. Dünyanın en güzel yollarında gezerdi bu Türk milleti. Biz Avrupa'nın yollarında, Amerika'nın yollarında, Uzak Doğu'nun yollarında gezerdik. Yani turist olarak gezebilirdik. Oraya bizim iç edilen paramız gitmeseydi, o para milletin cebine girebilmiş olsaydı dünyanın en güzel yerlerinde tatil yapabilecektik. Türk insanının bu zenginliği, bu imkanı elinden alınıyor. Elinden alındı. Ve bu propagandayla birlikte bir seçim daha kazanılacak. Ha ama dindar, milli benliği çok yüksek, E yaktırmasaydı Kur'an'ı. Yani Kur'an yakıldıktan sonra konuşmanın manası yok. Yaktırmasaydın bu yaşanabilir mi? Güçlü bir Türkiye'de bu yaşanabilir mi? Güçlü bir Türkiye olsa buna adım atabilirler mi? Yani güçlü Türkiye bu demektir. Güçlü Türkiye İsveç'in o harekete refleks olarak ya demokrasidir bu, bu Türk İsveç'te olabilir demesi değil. Özür diliyoruz demesidir. Niye dedirtemiyorsun? Demek ki sen dini de koruyamıyorsun, Kur'an'ı da koruyamıyorsun. Bak o da bir hikaye aslında. Yani öyle zannediliyor ama ortada öyle bir şey yok. Öyle olsaydı İsveç bugün özür dilerdi. Emin olun özür dilerdi. Bak bir de bu İsveç sana gebe. NATO'ya girmek istiyor. NATO'ya girmek isteyen İsveç, senin oyun olmasa NATO'ya giremeyecek İsveç sana kafa tutuyor. Sen de delikanlıyım diye geziyorsun derler adama. Derler yani. Ben öyle demiyorum ama böyle derler.